Arkadaşlar merhaba. Bu videolarımızda siz değerli arkadaşlarımızı tamamen sınava çok az zaman kala bilgilendirme amaçlı sizlerin en çok merak ettiği şeyleri çekmek için planladık. Bu videomuzda arkadaşlar bizim öğrencilerimizin ve ekran başındaki öğrencilerimizin bizlere en çok yöneltmiş olduğu arkadaşlar soruya cevap vermek istedik. E hocam bunca zaman çalıştık. E, en iyi tekrar son zamanlarda bu tekrarları en verimli şekilde nasıl yapabiliriz sorusuna cevap arkadaşlarım. Zor bir süreç, gerçekten zor bir maraton. Yani e, Eylül'de başlayıp hatta daha uzun yıllar bunu devam ettiren arkadaşlarım var bu sınava hazırlanma maratonunda. Burada arkadaşlar son dönemlerde eğer hazır bulunuşunuz yüksekse bu tip sınavlar için en iyi tekrar yönteminin deneme sınavı çözmek olduğunu düşünüyorum. Yani sizler mutlaka öğretmenlerinizle, öğretmenleriniz konuyu anlattıktan sonra soru bankaları çözmüşsünüzdür ve zaten en iyi öğretmeni takip edebileceğiniz ve konuyu kavrayabileceğiniz en önemli ayak zaten öğretmeninizle beraber giden bir soru bankası çözme mantığıdır. Ama artık bu zamanlarda soru bankası çözmek, yani siz kıymetli arkadaşlarım için geçmişe dönük tekrar yaparken unuttuğunuz bir sürü şey olduğunuzu anımsatır. Çünkü soru bankaları genelde konu kavratmaya yönelik olarak hazırlanır. Konu kavratmaya yönelik olunca daha detaylı bilgi içerebilir ve siz o zaman hep eksiniz olduğunu düşünebilirsiniz. Bundan dolayı genel hazırlanmış denemeler her zaman kıymetlidir. Ve bunda da arkadaşlar mutlaka şöyle bir taktikte, şöyle bir mantıkta bu deneme sınavlarını çözmeniz lazım. Biyolojik saatinizi hazırlamalısınız. Sınava uygun olacak şekilde aynı saat dilimini arkadaşlar kullanarak, yani diyelim ki sınav on buçukta mı başlıyor? on buçukta masanıza oturup deneme sınavınızı arkadaşlar sürenizi tutarak çözmeniz ve bunda da kendinizi disiplin etmeniz önemlidir. Yani her şey için ayağa kalkıp ya dur bir su içeyim, dur bir çay alayım falan değil. Ciddi konsantre olarak arkadaşlar oradaki zamanınızı iyi kullanıp deneme sınavınızı çözmelisiniz. Deneme sınavını çözdükten sonra bir mola verip bu molanın üzerine arkadaşlar çözüm kitapçığınızı yanınıza alıp o denemenin dört dörtlük analizini yapmanız çok kıymetlidir. Belki bu analiz deneme sınavı sürecinizle aynı bile olabilir. Çünkü mantık şöyle işler. Der ki örnek diyorum yüz yirmi soruluk bir sınavda seksen tane doğrunuz var arkadaşlar ve yirmi tane yanlış, kırk tane yanlışınız var. Ve kırk tane yanlışınızın neden yanlış yapıldığını dört dörtlük incelerseniz artık cebinize yeni öğrenmiş olduğunuz kırk tane daha bilgiyi katmış olursunuz. Ve her seferinde her gün belki günde iki deneme çözerek bu uygulamayı da arkadaşlar hayata geçirirseniz buradaki sınava çok az zaman kala ciddi eksik tamamlamış olursunuz. Ve böylece kendinize olan arkadaşlar güveniniz de bir seviye, iki seviye, üç seviye derken en üst segmentte arkadaşlar artmış olacaktır.
Bilgilendirme videolarımızı arkadaşlar başka sizlerin merak ettiği soruları cevaplayarak devam edeceğiz. Onun için kanalımızı takipte kalın.